Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Beled suresi on ikinci ayeti kerime tecvid tahlili. Ve mâ e mimi uzatan harfi medden elif, hemen sonrasında harekeli elif, hemze ayrı kelimede geldikleri için meddi munfasıl, dört elif uzatıyoruz yavaş okurken. Hızlı okuyuşta bir elife kadar düşüyor. End kalkale, ra hükmü ra kalın, rake meddi tabi, mel'a uzatma harfinden sonra cezim geldiği için uzatmıyoruz. Elif lam takısındaki lam cezimli olduğu için izhar-ı kameriye, mel'akabe yuvarlak t'de dururken h olarak duruyoruz.